Şimdi benim yaptığım meslek tabii ki tamamen görüntü üzerine. Yani başta fotoğraf temelinde, ondan sonra işte video artlar var, video klipler var, sayısız televizyon programı var. Ben ne kadar iyi fotoğraf çeksem de, ne kadar iyi video artlar üretsem de sonuçta bunu karşı tarafa iyi bir şekilde yansıtamıyorsam bunun pek bir anlamı kalmıyor. Quantum Dot teknolojisiyle Samsung zaten biliyorsunuz 10 yıldır dünyada lider. Bunu en iyi şekilde çözmüş bence. Ben sergilerimi yapmadan önce fotoğraflarımı milyar farklı teknikle basma şansım var. Ama bunu bir televizyonda yapmak çok bence mucizevi bir şey. Neden? Çünkü Samsung SUHD TV'de bildiğiniz gibi milyar farklı renk var. Aslında dijital fotoğrafçılıkta fotoğraflarımız televizyonda veya bir monitördeyken bir piksellerden ve sayısal rakamlardan oluşan datalar. Bu dataları kağıda basana kadar ben asla tatmin olmuyorum. Olmuyordum daha doğrusu. Ama Samsung SUHD TV ile beraber fotoğraflarıma baktığım zaman kağıda basılmış kadar net, parlak ve canlı görebiliyorum.